Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Liverpool ve Tottenham'ın maçına konuk oluyoruz. Biliyorsunuz bugün saat 5.30'da Tottenham ve Liverpool maç yapacak. Biz de bunu öncesinde simüle ediyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. İngiltere'nin iki güçlü, iki sağlam takımı ve Tottenham maça başlayan taraf oldu. Şu anda da ataktalar. Solanke. Top şimdi Dejan Kulusevski'de kaldı. Korneri alıyor Tottenham. Görüyorsunuz hocasını Tottenham'ın. Çok dikkatli. Bakalım nasıl bir Postecoglou. Bakalım nasıl bir... Oo, Solanke harika pas. Kaleci Alisson harika bir kurtarış. Şimdi top Muhammed Salah'ta. Muhammed Salah. Alexander Arnold önündeydi. Muhammed Salah topu kaptırdı. Bentancur bıraktı. Wilkinson ceza sahası içine Johansson. Johansson bir şut ve gol. Tottenham golü buluyor arkadaşlar. Anfield sessizliğe bürünüyor. Tottenham golü buluyor. Maç 1-0. Tottenham önde. Burada işte gerçekten güzel bir pas. Çok temiz bitirdi Johansson. Van Dijk ayak koymaya çalıştı fakat koyamadı. Kaleci Alisson da uçuyor ama maalesef golü engelleyemiyor. İşte Arne Slot'un sinirlendiğini de gördünüz. Şimdi Liverpool maça başladı tekrardan Santra'yla. Szoboszlai bıraktı Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah gidiyor. Muhammed Salah. Çekti topu. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Tekrar çekti. Bıraktı. McAllister. Gakpo. Szoboszlai. Diaz tekrar Szoboszlai. Szoboszlai bıraktı Robertson. Robertson top geçmiyor. Van de Ven. Johansson oynadı. Johansson bıraktı Solanke. Solanke iyi geliyor Tottenham. Çıkarttı McAllister.
McAllister topu alan oyuncu oldu. Tekrar Madison Kulusevski. Ama Gravenberch'te kaldı. Şimdi Muhammed Salah. Van de Ven. Pedro Porro. Johansson. Dejan Kulusevski. Çekti topu Pedro Porro. Solanke, Maddison. Top Muhammed Salah'ta kalıyor. Şimdi ata Gakpo ile çıkıyor. Liverpool Gakpo ile çıkıyor. Bıraktı. Szoboszlai. Ama topu kaptırıyorlar. Şimdi Johansson. Ama McAllister araya girdi. Ve topu aldı. Gakpo. Gakpo'dan harika bir ara pas. Ama Muhammed Salah offside'da. Gerçekten çok güzel bir pas gördü. Ama Muhammed Salah offside'da. Oo, sonu harika oynadı Solanke. Bıraktılar. Ve tekrar golü buluyorlar. Johansson. Tottenham Liverpool deplasmanında 2-0 önde. Johansson golü buluyor. Gerçekten güzel bir bitiriş. Ve Arne Slot'un sinirlenişini de gördünüz arkadaşlar.
Tottenham Hotspur goal, number 22, Brennan Johnson.
Tottenham Hotspur 2, Liverpool 0. Kendi evinde Robertson, Gakpo. Şimdi top Gakpo'da. Gakpo'dan bir orta, Diaz. Kaleci. Şimdi top Pedro Porro'da. Pedro Porro bıraktı. Tekrar aldı. Tekrar bıraktı. Kulusevski al ver. Johansson indirdi. Şimdi Kulusevski. Önünde Johansson. Johansson gidiyor. Robertson'la birebir de Johansson. Ama araya giren Van Dijk. Szoboszlai. Bıraktı Gravenberch. O da bıraktı. Muhammed Salah. Diaz. Salah. Tekrar Diaz'da top. Diaz top sürüyor. Luis Diaz. Bir orta denemesi ama orada bırakmıyor Spence.
Şimdi Muhammed Salah'ta top. Muhammed Salah. Tekrar Muhammed Salah'ta bıraktı. Szoboszlai. Szoboszlai. Çekti topu. Bıraktı Luis Diaz. Ama kaleci çok güzel çıkartıyor topu ve ilk yarıda bitiyor. Tottenham 2. Muhammed Salah çok kötü oynamış gerçekten. İlk yarıda gerçekten Liverpool başlayacak. Luis Diaz'la başlıyor Liverpool. Bıraktı Szoboszlai. Szoboszlai bıraktı McAllister. McAllister bir ara pas. Ama top Luis Diaz'a gelmiyor. Johansson'la oynadılar. Dejan Kulusevski. Kulusevski bıraktı Solanke. Solanke Johansson. Johansson. Johansson çıkarttı. Dejan Kulusevski. Solanke. Tottenham o kadar rahat oynuyor ki sanki kendi evinde oynayan Tottenham. Gerçekten yani o kadar rahat oynuyorlar ki sanki kendi evinde oynayan Tottenham'mış gibi maç. Gerçekten çok ilginç. Dakikalarımız 50'yi gösteriyor. Ve 2-0'lık Tottenham galibiyeti. Şu an Tottenham önde. Bakalım galip gelebilecekler mi? Skoru koruyabilecekler mi? Tottenham ama Liverpool biraz daha direnç göstermesi gerekiyor. Şimdi Gravenberch oynadı Salah. Luis Diaz. Luis Diaz bekledi. Luis Diaz, Szoboszlai. Szoboszlai çıkarttı. Çıkarttığı yerde kimse yok. Şimdi Spence çalımını attı Luis Diaz'a. O da çıkarttı ama orada da kimse yok. Şimdi top Luis Diaz'da kaldı. O da Muhammed Salah'la oynadı. Salah tekrar Diaz'la oynadı. Diaz bekledi. Kaptırıyor topu Maddison. Solanke. Solanke oynadı. Solanke. Solanke bıraktı Bentancur. Maddison. Maddison Kulusevski. Kulusevski çıkarttı tekrar. Kulusevski bıraktı Johansson. Son orada şutunu çekiyor fakat bitiricilik gelmiyor.
Şimdi top Diaz'da. Diaz. Luis Diaz. Çekti topu. Bıraktı. Szoboszlai. Tekrar Diaz. Tekrar Diaz bıraktı. Szoboszlai. Szoboszlai pas hatası yapıyor. Vicario. Romero. Pedro Porro. Dejan Kulusevski. Tekrar Pedro Porro. Artık dakikalar 70'i gösteriyor. Johansson. Johansson bekledi. Oynadı Solanke. Solanke uzaklardan şansını denedi. Gerçekten. Şimdi. Oo. Çok iyi bir pas. Şimdi Luis Diaz. Luis Diaz kaldırdı topu McAllister'a doğru ama gelmiyor. Gravenberch'te kaldı. O da Konate'ye döndü. Şimdi top Konate'de. Konate bıraktı. McAllister. McAllister. Kendisi gitti. McAllister tekrar aldı. Bir ara pas. Ama top çok hızlı. Anfield Liverpool'u yalnız bırakmıyor. Gakpo ayak koydu, aldı topu. Şimdi top Luis Diaz'da. Gravenberch kaldırdı. McAllister indirdi. Tekrar Gravenberch. Vicario çok sakin. Tottenham artık skoru koruma peşinde. Johansson çekti topu. Bir ara pas Solanke'ye. Gerçekten güzel düşündü. Johansson bugün maçın adamı. Ve Udogie girdi ama artık zaten maç bitti arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Evet. Ve maç bitiyor. Kazanan taraf 2-0'la deplasman ekibi.